Evet, şimdi de BarkoPOS e, envanter işlemlerini göstermek istiyoruz. Yani biz e, genel olarak programda stok bölümüne girdiğinizde mevcut tüm envanteriniz karşınıza geliyor. Şimdi e, hangi ürünler var, hangi ürünlerden ne kadar var, e, bu ürünlerin miktarları ve parasal değerleri nedir, bu ürünlerin alış ve satış fiyat değerleri nedir, tamamını buradan görebilirsiniz. Şimdi öncelikle bir alış faturası işleyelim. Daha sonra bu ürünlerle ilgili de alış faturasına geldim, stok bölümüne geldim. Şimdi stok bölümünde bazı ürünlerine, örneğin eti ile başlayan ürünlerin e, bir listesini alıp bu ürünleri stoğa girmek istiyoruz. Hemen geldim, şuradan seçtim. Şu an bu ürünlerden bir miktar stoğa giriyorum. Bu işlerken e, tamamen Excel'den alabilirsiniz. Gelen e-faturadan alabilirsiniz. Şu an geldi. Faturamızın toplamı da bu. İsterseniz bu rakamları da değiştirebilirsiniz. Alış faturası bu. Ben tamam bu faturayı bitirmek istiyorum. Firmayı seçip hangi firmadan aldıysanız bu ürünü seçtim ve bitir dedim. Bana ödemesini şimdi soruyor. Bu firmadan aldığımız fiyatlar otomatik olarak şu an değişiyor ve karşımıza geliyor. Hemen ürünlerin fiyatları bu firmadan aldığımız fiyatlara göre değişmiş oluyor. Daha önce satın alma e, detaylarında gösterdiğimiz e, fiyatlar neyse o fiyatlara göre belirlendi. Şimdi evet e, yapıyor, bitiriyor ve tamam diyorum. Şimdi ödemesini soracak bize. Ödemesini yaptıysanız nakit veya kredi kartı diyebilirsiniz. Cari hesap diyebilirsiniz. Kısmi diyebilirsiniz. Örneğin elli T L'si nakit, geri kalan da cari hesap diyebilirsiniz. Vadeyi sordu. Tamam dedim ve işlemimiz bitti. Şimdi buradaki asıl amacımız aslında stok envanterini göstermek. Şu an bu stoklarla ilgili biz envanteri görmek istediğimizde stok bölümüne gelip listeyi get, komple getirebilirsiniz veya sadece et ürünleriyle ilgili bu duruma bak bakalım istediğimizde burada stokları görebiliyoruz. Bu stokların eğer kolonlarını açarsanız alış ve satış değerlerini görebilirsiniz. Toplam stok maliyeti, stok değeri e, yazıp e, kaydet diyorum. Şimdi tekrar aynı ürünleri aldığımızda şurada sıfır görünen değerler e, içeride kayıtlı olan ürünlerle maliyetleri çarpacak. Hem maliyet değerini oluşturacak hem bizim e, toplam satış değerlerimizi oluşturacak. Bakalım nerede bir hata yaptık. E, bakıyorum grupları görünüyor. E, birim fiyatı görünüyor. Ürün adı görünüyor. Tamam. Şimdi e, listeleyelim. Burada bu ürünlerde bu almadığımız ürünlerime hemen bir daha bakalım. Şu an stok miktarlarımız sıfır görünüyor. Başka bir depoda mıyız? E, bakıyorum birden fazla depo olabilir bu firmada. E, bir daha alalım. Şu ürünleri aldım. Seç dedim. Hemen F on birden bu evrağı ben alış faturasına çevirdim. Ve bitir dedim.
Tamam diyorum. Aldığımız fatura kadar bizim değerimizin artması lazım. Envanterimizin artması lazım. Çıktığımız fatura ve irsaliyeler kadar da bizim değerimizin düşmesi gerekiyor. Geliyorum burada tekrar eti diyorum. Bakalım. Şimdi evet, değerlerimiz geldi. Her bu ürünlerden birer tane var. Çarpımı var. E, toplam değeri ve maliyeti olarak burada görebiliyoruz. Bunu geçmiş tarihli bir envanter istiyorsanız da menüden, stok bölümünden menüden envanter bölümüne gelip anlık mı fatura maliyeti mi diye iki farklı envanter şekli seçebilirsiniz. Anlık dedim. Burada da istediğiniz tarihi seçebilirsiniz. Örneğin geçen ayın otuzundaki durumu öğrenmek istiyorum derseniz hepsi sıfır. Neden? Çünkü biraz önce bu malları almıştık. Bu şekilde istediğiniz tarihli envanteri alabilirsiniz. Genellikle muhasebecilerin üç ayda bir istedikleri bir rapor bu. Bu raporu buradan rahatlıkla almanız ve bu raporu istediğiniz gibi dış ortama atmanız mümkün.